Fotoğraf bir görüntünün sabitlenmesidir. Görüntünün oluşabilmesi için yeterli ve doğru ışığa ihtiyacımız var. Işık yoksa görüntü de yoktur. Bu yüzden fotoğraf başlı başına bir ışık yönetme işidir diyebiliriz. Işığın en belirgin özelliği yansımasıdır. Nesnelerin üzerine düşen ışık nesnelerden yansıyarak geri döner. Bu geri dönen ışık eğer doğru şartlarda uygun bir yüzeyle karşılaşırsa, yansıdığı nesnenin görüntüsünü o yüzeye aktarır. İşte fotoğraf makineleri de ışığı doğru yöneterek algılayıcı yüzeyleri üzerinde oluşan görüntüyü kalıcı kılmamıza yarayan aygıtlardır. Bu algılayıcı yüzeyler filmli makineler döneminde negatif filmlerdi. Dijital makineler döneminde ise sensörlerdir. Filmler tamamen kimyasal prensiplerle çalışan algılayıcı yüzeylerdi. Sensörler ise elektronik aygıtlardır. Bir görüntüyü bizim görmemizle fotoğraf makinelerinde oluşması süreci birbirine çok benzer. Nesnelerden yansıyan ışık ilk olarak gözümüze ulaşır. Göz bebeğimizin daralıp genişleyebilmesi sayesinde miktarı doğru ayarlanan ışık göz arkasına iletilir ve orada görüntü meydana gelir. Beynimiz de göz arkamızda oluşan bu görüntüyü işleyerek görmemizi sağlar. Fotoğraf makinalarında gözümüzün görevini objektifler yapar. Nesnelerden yansıyan ışık ilk olarak objektife ulaşır. Objektif içerisinde göz bebeğimiz gibi daralıp genişleyerek ışığın miktarını ayarlayan bir diyafram düzeneği vardır. Bu düzenek ışığın miktarını yeteri seviyede ayarladıktan sonra algılayıcı yüzeye iletir. Algılayıcı yüzeye ulaşan bu ışığın yeterli süre algılayıcı yüzey üzerinde kalması sonucu görüntü sabitlenir ve kalıcı hale gelir. İşte diyafram aracılığıyla miktarını ayarladığımız bu ışığın algılayıcı yüzey üzerinde ne kadar kalması gerektiğini ayarlayan zaman düzeneğine enstantane diyoruz. Basitçe tarif edecek olursak diyafram, ışığın geçtiği objektifin darlığını ve genişliğini ayarlayan bir açıklık mekanizması iken enstantane de bu ışığın algılayıcı yüzeyle buluşma süresini ayarlayan bir zaman düzeneğidir.